Evet Hayriye Hanımcığım, sizden de menünüzü dinleyelim. Nasıl bir menü çıkartacaksınız? Herkes sizden yöresel, güzel, şöyle uğraştırıcı bir menü bekliyor. Bakalım siz neler seçtiniz kendinizi göstermek için. <laughs> Şöyle tam karşı kameraya bir sayın.
Ben çok şeyler gösterirdim ama tabii sınırlı olduğu için bugün e, yayla çorbam var, mantar dolması var, hamsili pilavım var, kız salatası var, Laz böreği var. Olmazsa olmazı var.
Oo, Laz böreği, hamsili pilav. Şamim'in dediği çıktı, hamsili pilav geliyor bugün. Peki.
Bir tek mantılı, pardon, mantılı dolmayı,
Ha, mantar dolması.
Mant şey, mantar dolması.
mantar dolması.
Mantar dolması.
Ha.
O Laz usulü değil ama biraz da İstanbul'a takılalım dedik. <laughs>
Elinize sağlık.
Elinize sağlık şimdiden.
Peki Laz böreği el açması.
El açmasıdır, tatlıdır, yanlış anlamayın, tatlıdır.
Peki. Yok şimdi el açması olanları burada tek tek söyle ki sonra <laughs> Evrim Hanım ben duymadım demesin.
Evet.
<laughs> Hepsinin üstüne basa basa söyle.
Tek tek açacağım. Biraz meşakkatlidir. Belki bir saatimi alır yani öyle.
Peki. Hadi bakalım senin hızını, bu enerjini mutfakta da göreceğiz. Karadeniz açılışta dedim ki Hayriye Hanım bugün Karadeniz rüzgarı estirecek dedim.
Ee, gör. Estireceğim inşallah.
Tulumla estirdin, mutfakta da oklavayla estir bir güzel.
<laughs> İnşallah, inşallah.
Peki hazırsanız oturma odasını, yukarıdaki mutfağı bir de banyoyu gezelim. Ondan sonra Hayriye Hanım'ın temizlik detaylarına hep birlikte bakalım.
Laz kızıyım ben, Laz. İddia benim göbek adımdır, göbek adım, bunu bilin.
Hayriye Hanım'ın evini çok temiz bulmadım. Bazı yerlerinde ufak tefek tozlar ve kırıntılar gördüm.
Görünüşte temizdi ama detayları atlamış.
Hayriye Hanım'ın evini beklediğim gibi temiz bulamadım. İnce olmayan detaylarda kirler ve tozlar gördüm.
Hayriye Hanım'ın evini temiz bulmadım. İlk girişteki görünüşle çok güzel gözüküyordu, temiz gözüküyordu ama detayları yine gözden kaçırmış.
Hayriye Hanım'ın evini detaylı gezmedim çünkü yaşı itibariyle ufak tefek eksiklikleri olacağını düşünüyorum.
Gel Hayriye ablam, gel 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 gel. Evet, hanımları uğurladık, beyleri uğurladık. Tabii peçeteleri gene bir yerlere koymuşlar. Bak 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 bak.
Çok pis Hayriye Hanım he?
Acaba bu peçeteyi nereye sürdüler çok merak ediyorum.
Nereden buldular?
O peçeteleri lavaboya sürdüler. Hani takıntısı vardı dediler.
Evet, takıntım var, lastik şeyi.
Başkalarının evinde takıntısı var Hayriye Hanım'ın. Başkalarının lavabo sinirlerini bozuyor.
Kendi evi kirli mi diyorsun?
Yok estağfurullah, hayır hayır hayır. Kadın diyor ki silikonundan diyor, silikonundan.
Kesinlikle siyah silikon var. Ben e, gerçekten orayı çok takıntı yapıyorum. Ama e,
Kızlar bunun siyah silikonu ta içinde görünmüyor bile.
e, içinde işte elini soktuğun zaman görünüyor. Demek ki bak buldular. Diyecekler ki Hayriye Hanım, Hayriye Hanım.
İnşallah onun silikon olduğunu kabul ederler.
E, ben uyaracağım onları artık.
Hadi bakalım. Hayriye ablacığım.
Siz de çektiniz değil mi zevkle?
Senin bulduklar. Aa bir saniye. Kendin haftanın beş günü millette peçeteyi gösterdin gösterdin çekmeyin demedin. Sen de var ya az değilsin yemin ediyorum.
E o kadar olacak da bugün gürleyeceğim Kadir'im, gürleyeceğim.
Oo. Hadi bakalım. Gürleyeceğiz ama sonra da güzel bir yağacağız. Bu mutfağa yardıracağız. Nereye gidiyoruz? Üstümüzü değiştiriyoruz. Ve Hayriye ablayla temizlik zamanı.
Evet.
Haydi gidelim haydi nani nani oy oy haydi nani oy oy oy.
Nani nani oy oy haydi nani oy oy.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.